Hala bir intromuz yok. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. bin V-Bucks çekilişi yapıyorum. bin abonede çok az kaldı. Katılmak isteyenler yorumları, e, kanala abone olup yorumlara katılıyorum. Nokta nokta Epic Game ismim bu nokta nokta com diye
Kesinlikle dolandırmıyorum. bin V-Bucks.
vereceğim içinizden birine, canlı yayında yapacağım. Twitch'ten takip edebilirsiniz.
Araba. Araba yok abi. Şöyle bakalım, arabaya gidelim de ölmeyelim yolda diye bir pompalı bulduktan sonra çıkıyorum yollara. Tamam. Bu kadar şey yeter. Şu kekoları da öldüreyim ya. Rahat bırakmayacaklar değil mi? Tamam, başka alınacak bir şey yok herhalde. Araba, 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 araba. Arkada kamyon var. Onu da sürebiliyor muyuz? Her şeyi. Mesela traktör var burada. Şimdi şuralara bakalım bir. Var mı bakayım? Yolda sanki ben de gördüm de. Bir gene de emin olmak için. Aa, araba var. Araba. Hayda. Oo, acayip yavaş gidiyor. Bu ne lan? Bu neydi şimdi?
Birden bu araba patlayacak mı peki? Arabayla niye ölmüyor ya? Ona çok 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 heyecanlanmıştım ya. Arabayla öldürürüm diye. Skirt! Bayağı ses çıkıyor ama bayağı. Baksana. yirmi... Herkes duyuyor şu an beni herhalde. Nasıl bu şatları kaçırıyorum ben onu anlamıyorum da. Ters o. Ha. Skirt! Kızlar gelmek ister misiniz kızlar? Arabama girmek ister misiniz? Yoldan gidelim. Kaçırdık mı bunu? What? What? Böyle bir şey mi var? Arabayla girsem beni yok ederler mi ya? Herkes duyar ama değil mi?
Canla bir şey var mı? Skirt kaç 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 kaç. Sen oradan oradan milleti sıkma da oradan. Oo, şunu al, alınır ya bu. Tehlikeli bir tık da. Hiçbir işe yaramadı abi. Nice. Bu işe yarar herhalde. Oğlum nerede dolaşıyor bu? What? Allah kahretmesin ya. Bu pompalılar çok uzun süre ama ya. Süre. Yanın lan. Adam yukarıma mı geçti? What?
Allah korudu, Allah korudu. Dil ısır. Al işte ya. Mükemmel bir oyuncuyum ya. K K W Kappa ya. Ha. Çok güzel. Woo! G G. Hi YouTube. Hi YouTube. İlk oyun. Hi YouTube. G fucking G.
This is the domain. Gas up like propane. Load up with gold chains. Bolt up with new gains. I'm from the world wide web. How I'm catching all these fucking vermin. Still I'm burning. Why they concerning over the shit I'm earning? Domain. Gas up like propane. Load up with gold.